Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Blitz Brigade çevrimçi F P S oyununda multiplayer, yani arkadaşlarla nasıl oynanır onu göstereceğim. Arkadaşım yanımda Yusuf.
Merhaba, ben Yusuf.
Bununla kapışacağız. İlk önce Yusuf'un bize atması gerekiyor. Çünkü benim arkadaşlarım Yusuf görünmedi. Sen başlat Yusuf.
Tamam.
Şarkı açayım ben. Daha konuşmayacağım zaten. İzleyin ve nasıl oynandığını görün.
Seni göstereyim.
İşte arkadaşım Yusuf ve ben. Şimdi gösterdim zaten silahları. Böyle arkadaşlar. Ateş de dolu. Daha yeni başladı.
Şimdi ben yanına gelip seni biraz öldüreyim.
Ben bir elimle oynayıp bir elimle çektiğim için zor oluyor. Yapabildiğim kadar vuruyorum arkadaşlar. Zaten kaçma şansım yok. Aldım bile. Zor zoruna tek elle aldım çocuğu.
Aldı arkadaşlar beni.
Headshotladık.
Orada bekle, geliyorum. Ateş etme abi ya. Tek elle oynuyorum zaten.
Ah be.
Hareket çekelim bir. Mermi.
Ekran görüntüsünü açsana.
Birisi de geldi bana.
Ah be. Ya biraz hemen şunu. Gel gel.
Bu tuzlu meltem mi böyle genzimi yakan, yoksa dokundu mu? Sarf ettiğim o sözler çökerken sahile, gece sinsi bir duman birer birer uçurumdan atlar hevesler.
Oğlum söndürsene beni ha.
Olacak şey miydi şimdi senin yaptığın? Onca işin gücün üzerine bir de bu geçmiyor boğazımdan.
Adam. Ah.
İnanır mısın sen yokken ne ekmek ne de bir yudum su. İncirler olana kadar kalsaydım bari, onlarca sözden birini tutsaydın bari, beni böyle habersizce alıp giderken
Zor zor abi. Tek elle oynuyorum. Bari şöyle oynayayım sağ elle.
Ah be.
bavuluna kalbimi de atsaydın bari.
Arkadaşlar şu an yedi altı mavi takım önde.
İncirler olana kadar kalsaydın bari, onlarca
Sen ne yapıyorsun ha Semih?
Ay pardon arkadaşlar.
sözden birini tutsaydın bari, beni böyle habersizce alıp giderken bavuluna
Headshot. Arkadaşlar biraz da ben tutabilirim.
Bay bay.
Kalbimi de
Evet arkadaşlar, şimdi sıra benimkine geçiyoruz. Tek elle oynamak biraz zor olacak ama silahımızı değiştiriyoruz.
Benim de daha zordu. Sen öldürdün beni. Hatta ben seni öldürdüm iki kere.
Evet, ilerliyoruz.
Ah be.
Evet.
Havalandı gelsin.
Evet, ilerliyoruz.
Genzimi yakan yoksa dokundu mu?
Ah be, öldük. Tek el.
Aldım. Ha.
Arkadaşlar şöyle oynayalım. İlerliyoruz. Silahımızı değiştiriyoruz.
İyi aldı lan.
Arkadaşlar.
Alamazsın. Ye kafana ye. Al iki tane.
Pardon arkadaşlar.
Headshot. Headshot. Saha.
İnanır mısın sen yokken? İncirler olana kadar kalsaydın bari, onlarca sözden birini tutsaydın bari.
Ah be.
Beni böyle habersizce
Tabancayla alıyorum artık silah. Mermi kalmadı.
Bu kadar yeter oğlum, kapatıyorum. Evet arkadaşlar, bu kadar yeter.